Ben böyle bir cerrahım, böyle bir kliniğim var, böyle hastaları istiyorum. Kimse kendi kliniğini batışa sürüklemek istemez. Fakat burada gördüğümüz süreç içerisinde alınan ya da zamanında alınmayan kararlar klinikleri yavaş yavaş da olsa batışa götürüyor. Bunlar genelde süreç içerisinde önem verilmeyen, zamana yayılması gereken konularda yeteri kadar ehemmiyet verilmeyen konular oluyor. Bunların birincisi hasta deneyimini yeteri kadar önemsememek. Ameliyatını yaptığım daha hasta ne ister? Ya da tedavisini başarılı sürdürdük. Sonuçlar güzel oldu. Bundan sonra post-op tarafında ya da süreç içerisinde hastanın aklında olan ufak sorulara yeteri kadar cevap vermemek, iletişimi sağlıklı kurmamak, aktif bir şekilde bu hastayla olan iletişimi kesmek. Ameliyatını yaptık ve bitti şeklinde bu hastaya bakmak. İkincisi pazarlama yeteri kadar önem vermemek. Evet, hasta sayınız olabilir. Halihazırda bir akışınız olabilir. Referans hastalarınız olabilir. Ancak bunlar süreç içerisinde belirli bir noktada tükeniyor olacaktır. O tükenmeye gelmeden önce sizin yeni insanları kendinize tanıtmanız ya da erişmeniz gerekir. Üçüncüsü yanlış alınan finansal kararlar. Kira, personel ve pazarlama bütçesi doğrultusunda yanlış bir oran oluşması. 500 bin lira kiraya veriyoruz fakat sosyal medya reklam bütçemiz 30 bin lira gibi, 40 bin lira gibi çarkı çalıştıracak şekilde oran orantının sağlıklı bir yapıda olmaması. 4 ve son olarak zamanla direnmek. Mesleğe başlanıldığı zaman da kurallar farklı olabilir. Ya da hasta kişi, hastaların beklentileri, sizin hastalardan beklentileriniz birbirinden farklı olabilir. Bunlar zaman içerisinde dijital dünyanın gelişimiyle, sosyal medya hesaplarının pazar penetrasyonuyla ya da değişen oyuncularla birlikte hem hastaların sizden beklentileri farklı oluyor hem sizin hastalardan beklentileriniz değişmeye açık olması lazım. Ben böyle bir cerrahım, böyle bir kliniğim var, böyle hastaları istiyorum ve hasta hedefim 20 denildiği noktada genelde bu küme boş küme çıkıyor. Rekabet arttığı noktada az önce de bahsettiğimiz hasta yönetimi, pazarlama bütçesi, finansal kararlar ve zamanın değişimi değişken bir süreçte olduğu için kendinizi birkaç yılda bir adapte etmeniz lazım. Eğer değişen sürece ya da koşullara adapte olamazsanız finansal olarak ya da satış konusunda zorlanıp bir noktada batmaya doğru gidebilirsiniz.